İran'da şiddetli yağışların yol açtığı sel felaketinde ölü sayısı 56'ya yükseldi, kayıp 28 kişi ise aranıyor. İran'da geçtiğimiz hafta başlayan ve ülkenin büyük bölümünü etkisi altına alan yoğun yağışların neden olduğu sel felaketinin bilançosu artıyor. İran Kızılayı Yardım ve Kurtarma Kurumu Başkanı Mehdi Velipur yaptığı açıklamada, ülkede 21 eyaleti vuran selden Tahran, Lorestan, Çaharmahal ve Bahtiyari, İsfahan ve Yezd eyaletleri en çok etkilenen yerler oldu. Son verilere göre sel nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı 56'ya yükseldi, 28 kişi ise hala kayıp ifadelerini kullandı. Şu ana kadar ekiplerin 2500 kişiyi kurtardığını söyleyen Veli, arama kurtarma ekiplerimiz kayıp kişileri bulmak için tam teyakkuzda, ayrıca risk altındaki bölgelerde de kurtarma helikopterleri hazır durumda dedi. Meteoroloji Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada hafta boyunca ülke genelinde yağışların devam edeceği ve halkın dere ile nehir yataklarından uzak durmaları uyarısında bulunuldu. Öte yandan 2019 yılında İran'ın güneyinde şiddetli yağışların neden olduğu selde 76 kişi hayatını kaybetmişti.
پیشانه زابا در پیشانه شو.
امامزاده سید محمد بارده، 7/5/1401 از 5.
یا خدا، یا خدا.